Allah Teala'nın buyuruyor bir kitapta, bir Müslümana en büyük nimeti Allah adamları ile tanışması. Allah adamları ile tanışması. Bir Müslümana, yani imanına kavuşmuş olana, iman ile şerefli, şerefli olmuş olana Cenab-ı Hakk'ın en büyük nimeti Allah adamlarına kavuşmak. Allah'ın sevgili kullarına kavuşmak. İlim, ehl-i sünnet, itikat, ilim, amel, sonra ihlas. İslamiyet üç kısım. Üç kısımda toplamış olana Allah adamıdır. Yani İslam alimi. İslam alimi, Allah adamı. E Allah adamı bulunmazsa, şimdi öyle işte bu zamanda Allah adamı nerede bulunur? Ehl-i sünnet itikadını bilen nerede kaldı? Allah adam bulamazsa ne yapacak o zaman? Allah adamlarının kitaplarını okuyacak. Onların kitaplarına kavuşmak da en büyük saadet diyor. Bunları İmam Rabbani buyuruyor, bizim kitapta yazılı. Onların kitapları nedir onlar? O kitaplar. Kimde var o kitapları? Ehl-i sünnet alimlerinin kitapları. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarına kavuşmak Allah Teala'nın en büyük nimeti. Ya en büyük nimeti. Elhamdülillah Efendi Hazretlerinin himmetiyle biz kavuşmuştuk kitaplara. Bizim İhlas yayınları Ehl-i sünnet kitapları bunlar. Ehl-i sünnet kitapları demek, ehl-i sünnet alimlerinin bildirdiği bilgiler. Kafadan uydurma değil. Şimdiki yaldızlı nutuklar. Yani her kafadan uydurma sözler, yazılar. Bunlar değil. Ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından alınmış olan yazılar. İşte budur Allah Teala'nın en büyük nimeti bu zamanda. Elhamdülillah biz bu nimete kavuştuk. Allah Teala bize ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarını nasip etti. Başta Saadet-i Ebediye olmak üzere dokuz tane kitap. Bunları okuyan ve anlayan, Maşallah dün akşam Doktor Salim Bey gelmişti de bana iğne yapıyor o. Efendim diyor, ben diyor bizim kitaplarımı hepsini okudum. Ama diyor, şimdi ikinci okuyuşumda diyor, daha çok anlıyorum diyor. Eskiden diyor anlamamıştım diyor. Şimdi anlıyorum diyor, birinci okuyuşumda anlamamıştım diyor. İkinci okuyuşumda elhamdülillah daha iyi anlamış. Şimdi diyor ikinci okuyuşa başladım diyor. Ben de ben size diyorum diyor. Ama ne hoşuma gitti. Onun için elhamdülillah biz de bu nimetlere kavuştuk. Ehl-i sünnet alimlerinin kitapları en büyük nimettir bunlar. En büyük nimettir. İmam Rabbani öyle buyuruyor. Allah Teala'nın Müslüman kuluna yaptığı nimetin, ihsan ettiği nimetlerin en kıymetlisi Allah adamına kavuşmak. Allah adamı bulamazsa onların kitaplarına kavuşmak. Biz Allah adamı nerede bulacağız? Bulamadık. Yok. Efendim, onların kitapları var elhamdülillah. En büyük nimettir onların kitaplarına kavuşmak. Onun için her gün okumak lazım. Her gün bir sayfa, iki sayfa ne kadar anlar. Ben okuyorum şimdi. Ya Rabbi dün okuduğum sayfaları sanki yeni işitmişim. Belki onları ben yazdım, ben topladım. Efendim kaç kere okudum. Fakat her okuyuşta Allah başka bir feyiz veriyor, feyiz. Ya bu kitaplarda Allah'ın feyzi var. Yani kalbe nur geliyor. Feyiz demek, yazıyor kitap, kalbe nur geliyor. Her okuyuşta. Ne mutlu bunları okuyanlara kardeşim. Hem okuyacağız, hem de Allah Teala'ya şükredeceğiz. Hamd edeceğiz ki bu kitapları bize kavuşturdu. Bu kitapların çoğu İbn-i Abidin'den ve mektubattan alınmıştır. Efendi Hazretleri buyurdular ki, Alem-i İslam'da mektubat ayarında bir kitap yazılmamıştır. Aa, var mı bizim yedi numaralı kitabımızın kapağında, iç kapağında, baş tarafında? Alem-i İslam'da İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatı ayarında bir kitap yazılmamış.
Onun için ne mutlu bu kitapları okuyanlara kardeşim. Birbirimizi tebrik edeceğiz. Birbirimizi müjdeleyeceğiz bu kitaplara kavuştuğumuz için. Evet. Nasihatların başı her mektupta geçiyor zaten. Nasihatların başı ehl-i itikat. Ya Allah bize nasip etti. Fakat inşallah kalbimize de işler. Kalbimize işler. İtikat malumati kalpte olur. Kalp, kalp nurlandı mı? Kalp kuvvetlenir. Ne mutlu kalbi nurlandırana. E, kalbin nurlanması demek, feyiz almak demek. Feyiz. Bu büyüklerin yazılarından feyiz alacağız. Sohbetlerine kavuşamadık. Fakat yazılarına kavuştuk elhamdülillah. Allah Teala'nın bu Müslümanlara en büyük nimeti Allah adamlarının sohbetine kavuşmak. O sohbet yoksa yazılarına, kitaplarına kavuşmaktır. Allah için yazılan kitaplar bize nasip oldu. Biz onları okuyacağız, onlardan feyiz alacağız. Yani ne demek feyiz alacağız? Kalplerimiz nurlanacak. Ya efendim ben sizin başınızı ağrıtmayayım. Biraz yemek yiyin. <laughs> Ya çorbasını için. Bu cuma namazının çorbası bu. Bunda da ayrı bir zevk ve zevk vardır inşallah. Birbirimize dua edeceğiz kardeşim. Birbirimize dua edeceğiz ya. Allah. Duayı gayb icabete makrundur. Arkadan yapılan dualar kabul olur. İcabete makbuldur demek, kabul olur demek. Arkadan yapılan dua. Onun için din kardeşlerimize dua edeceğiz. Din ve dünya saadeti için. Neler var bizim kitaplarda? Neler var? İslam ahlakı kitabı. Bedenin ehemmiyetini, vücuda bakmanın kıymetini anlatıyor. Dün okudum da. Kim okur bunları? Kim dinler? Kim bilir? Kim anlar bunları? Bizim kitaplar yazıyor bunlar. Hep afiyet olsun.